Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, yeni bir videomla tekrar karşınızdayım. Bugün namaz e, çorabın e, birleşmesini öğreteceğim size. Daha önceki videomda e, topuğunu yaptım. Şimdi onun birleşmesini yapacağız beraber. Başlıyorum. Elime bir tane şiş aldım. Ben böyle yapıyorum. Bir tane ilmek aldım. İlmeği yaparken direkt örüyorum. Tekrar bir tane ilmek tane daha aldım. Onu da örüyorum. Bir tane daha da aldım. Bir tane daha alırken de göstereyim. Bakın ilmeğimi aldım. Direkt örüyorum. Ördüm. Böyle. Tekrar yapıyorum. Tekrar ilmeğimi alıyorum ve örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi aldım. Şimdi tekrar öreceğim. Diğer tarafa gidene kadar. Her şişte dokuz e, çift olması lazım. Ortasına kadar ben örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane oldu bile. Diğer tarafa geçiyorum şimdi. Diğer tarafa da aynı şekilde ilmeklerimi alacağım. Şimdi döndürüyorum. Şimdi teker teker ilmeklerimi tekrar diğer sefer gibi alacağım. Bir tane ilmek aldım. Göstererek zaten çevirdim. Şimdi bak bir tane daha da alıyorum. Tekrar alıyorum.
Sonuna kadar böyle getireceğim. Tekrar devam ediyorum. İlmeğimi bak aldım. Yapıyorum. Tekrar alayım. Evet. Bütün ilmeklerimi aldım. Biraz yakından çektim. Simli olduğu için anlayın diye. Evet, bütün ilmeklerimi aldım. Daha sonra böyle tamamlamış olduk. Birleşmem böyledir arkadaşlar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz soruları yorum, yorum, yorum atarak yazabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.